Arkadaşlar bugün
I am guided by the spirits.
şey oynuyoruz. Braw★stars. <clears throat> Sesim yüzünden çok özür dilerim. Ee, ya daha yeni kalktığım için sesim öyle geliyor. Bugün Braw★stars oynayacağım. Ve kazanmaya çalışacağım. Yani diğer tur birkaç kere maalesef öldüm. Bunu yaşamışlığım oldu. Ne yapabilirdim ki arkadaşlar yani. Ama siz de gördünüz yani kendi kendine gidiyordu. Ben ne yapabilirdim onu hiç bilmiyorum. Ben bunu alacağım. Keşke o kadar büyük trip alabilsem. Neyse ben buraya niye girdim? Ben bununla oynadım. Etkinliklerimiz var. Ben bunları açmışım. Ee, zaten arkadaşlar bu durumdan dolayı biraz daha sık oynamaya karar verdim. Şimdi oyuna başlamadan önce bir abone olabilir misiniz? Please.
I am guided by the spirits.
Hey, wait for me!
Kim dedi onu be? I wanna play. O robot cüceler hiçbir şey yapamaz bana. Oğlum. Bir dakika. Allah Allah. Ya şu küçükleri öldürmese belki benim bir tane ateş etme şansı olabilir.
Hey, wait for
Yine. Çocuğum. Ama
Spirits are
Ya da arkadaşlar diğer tur sesim çok kısık gelmiş.
makes our strength.
Yani özür dilerim, telefonu hoparlör, hoparlörüm yok yani benim böyle mikrofonum yok. Ee, şeyden dolayı da mesela arkadaşlar örnek vereyim. Ben telefonu hani böyle ellerimle tutuyorum ya. Parmağım da mikrofona geldiği için cız cız sesler de çıkıyor. Telefonu sessize alacaktım. Telefonu sessize aldım. Öldüm zaten. Bir dakika. Sessizlesin telefonu.
Yani biraz uygulamalar olacak çünkü arkadaşlar ben bir uygulama, uygulamayla şey yapıyorum. Yani uygulama kullanıyorum. Bütün uygulamalarımı çağırdım. Ee, işte arkadaşlar bu çok ses olduğu için karışık. Çok etmesin. Pardon. Şimdi belki sesimi daha rahat duyarsınız.
Fly like an eagle.
Ya oynayamıyorum. kırk dokuz saniye hala bekliyorum.
May you find peace.
Ya bizim oraya kim yapıyor şu anda? Şimdi ben size gidiyorum. Şimdi tamam ben artık öbür tarafta. Bırak savaşsınlar sorunlarla. Ne oluyor? Diğer taraftan vuruyorlar. Bizi bir şey yapsın. Ama o şu robotun kafası olmuş. Oğlum bu ne robot kafası? Biri geldi size diye. Arkadaşlar şu robotlar çok güzel oynuyor bu arada.
Patience is the key.
on sekiz saniyesi var. on beş, on dört, on üç, on iki, on üç, on dokuz daha gel gelmesine buraya ışınlanıyor galiba. Tamam. Bu düzgün güzel. Ben çok sinirlendim. Evet, Tanrı'yı yok edeceğim. Tanrı'yı yok edince bir şey veriyor ama ben çok verdim onu.
I am one.
Yok ya. Ne oluyor? Ana onu patlatmışız. Biz hala orada savaşıyoruz oğlum, ben görmedim ki.
Double takedown!
İki kişi yok etti. Hmm, o bizim savaşlarımız. Abi yok ya.
Spirits are calling my
Daha yeni geldim zaten.
I am strong as the mountains.
Bizim takım hiçbir şeye yaramıyor bu arada. Bizde sadece bir tane robot kız var. On olan bir de Edgar. Ben hiçbir şeye yaramıyorum. Oh, oğlum.
Calling my name.
Tanrı'yı yok et. Tamam, geliyorum.
I am strong As the mountains.
Tanrı'yı yok edeceğiz. Onu yok edeceğiz. Yuhu. Yuhu. Tanrı'yı biz yok edeceğiz. Oğlum oğlum oğlum. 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 Arkadaşlar burada ben kısık sesle konuşuyorum. Ben birazcık bağıra bağıra konuşuyorum. Daha rahat duyabilirsiniz. Arkadaşlar ben bunu hiçbir şey yapamıyorum ki. Ne yapacağım?
I am
Kanji'yi. Ha, Kanji'yi vermiş. Yine biz yok edeceğiz Kanji'yi. Git kış ya. Ben yok edeceğim Kanji'yi. Yo, where's me? Bir de tamam. Son saniye. Ha ha ha, bombalara. Dünyadaki tek şansımı verdikten iki dakika sonra. Arkadaşlar telefonu döndürüp duruyorum çünkü elim hoparlöre gitsin istemiyorum. Bak şu cücükler hep beni anlıyorlar. Ve baba seni öldürdü. Öldürmezsen de daha çok
Double takedown!
Yani daha çok vurabilirim büyük ihtimalle. Arkadaşlar bir robotun yanına gidemiyoruz ki. Ha, Tanrı mı geldi? Tanrı, Tanrı. Tanrı.
Double takedown!
Ne? Benim takım şu an bok gibi ilerliyor. yirmi bir saniye. En çok şey yapan kazanacak. Bak. Pat pat pat. Pat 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 pat. Pat pat pat. Yok yok. Ha ha ha. Biz kazandık. Biz kazandık. Biz kazandık. Biz kazandık. Çünkü biz altmış yedi yaptık.
Bakalım biz kazandık.
The weakness of the enemy makes
Biraz zor oldu ama. Bir tane turu kaç saniyede, kaç dakikada şey yapmışım? dokuz, dokuz dakika arkadaşlar. Bu Wednesday'in arkasındaki şeye benziyor. Cama, çerçeve cama. Arkadaşlar bu ne bu arada? Bu enerjiyle ne yapılıyordu? Ha, karakter yenilenebiliyordu. Aynen yenileniyordu.
Fly like an eagle.
Right, hani iyi. Bu ne ya?
I am guided by the spirits.
<laughs> Bu ne? Ben olsam bunu hayatta yapmam bu arada.
Hashtag no filter.
Arkadaşlar. Oh, pardon. Pardon. Bu kim be? Yok kardeşler. Kim bu?
All right, you'll get a kick out of this.
Kim bu? Aras falan olabilir mi? Sen kimsin? Yazılmıyor mu ya? Heh. Çık kış kış. Ben kuzenimi istiyorum. Kuzenim mi? Ama kuzenim iki bin kupa değil. Hayır. Arkadaşlar aşamayı şey yapacağım ben. Bununla mı oynasam? Genelde bununla oynayalım. Evde hiçbir ses yok. <laughs> Ve siz beni duyabilir. Arkadaşlar bu şeytan mı bu arada?
I am guided by the spirits.
Aa, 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 aa ne oluyor?
The spirits are calling my name.
Aa, Marcus mu bu? Lan nasıl öldüm ben? Yemin ederim ölmedim ben.
I am guided by the spirits.
Yemin billah ölmedim ben. Aa, yemin
I am one with nature.
Nasıl? Kaç bir kadar? Oha. Ne? Biz mi kazandık? Ne ara? <laughs>
The weakness of the enemy makes our strength.
Ne zaman oldu artık hatırlamadım. Tekrar oynuyoruz.
I am guided by the spirits.
I don't anybody's space.
Fly like an eagle.
White and eagle. Bu ne? Aa, kafam meteor düştü. Çıkmaya çalışıyordum. O sırada birini öldürmeye çalışırken. Kazandık. Allah'ım kaktüse vuruyorum. Çık git başımdan. Bomba attım. Oraya gelene kadar yetmez. Git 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 git. on dört kaldı. Hadi ya. on dört de bir şey değil ya oraya. Ay. Ölme sakın. Sakın. Şunu öldürdüğünüzde kupa kasıyor. Ne? Şunu öldürdüğünüzde kupa... Yani yanlış dedim. Şunu öldürdüğümüzde o şey kafalardan alıyoruz. Kafa alıyoruz.
Patience is the key.
Şimdi ben bir tur daha oynayacağım. Şu yüz T L'mi alacağım.
I am guided by the spirits.
Bu ne? Güzelmiş. Ben de ateş koyalım. Yanacağız diyelim. Yandık diyelim. Arkadaşlar benim bir tane sesim var. Ben kuzenimle çok güldüm. Aa, ses. Arkadaşlar aa ne ya ben? Pardon. <laughs>
I am guided by the spirits.
Pardon da o nasıl bir ses yani?
Patience is the key.
Ya of oğlum biz kaybettik. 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 Tak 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 tik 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 tik.
I am
Öldüm öldüm.
I am guided by the spirits.
Bu arada bu kaç kişi öldürmemize bağlı değil mi? Ya oyun ne oluyor? Oyun ne oluyor? Öldük sanıyorum.
One with nature.
Hayır,
I am guided by the spirits. Fly like an eagle.
Vay hani Eagle yine hoparlörü kapatmış mıyım? Hayır, kapatmış mıyım? Kapatmış işte ya. Kapatmış mıyım? Anlayın işte. F. Sizinle mi uğraşacağım? Hı?
The spirits are calling my name.
Bak senin o kafanı var ya ağzına sokarım he.
I am strong as the mountains.
O öldürüp duruyor beni. Oğlum. Biz kazandık. Yine biz kazandık.
The weakness of the enemy makes our strength.
Zafer. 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 Gözü yandı. Ben bunu kullanmam ki. Bir dakika. İzleyelim. Nasıl oynuyor ezik. Yani ben bunun kuzenim olduğundan pek emin değilim. Niye? Çünkü arkadaşlar yani Aras'ta bu karakter yok. Yani yok. Olsa da yok yani. Hemen buzdolabını kırıyorlar, haberleri yok. On dört bitti. Kaybettim. Ha. Dolu bırakırsam böyle olur. Kesinlikle Aras değil. Aras oraya bir koruma tutar yani. Veya kendisi durur. Emin emin gider ve o azaldığında tekrar gider. Ya bu benim kuzenim, ona göre değil yani.
I am guided by the spirits.
Arkadaşlar beni kaydetmek isteyenler için birazdan hesabımı göstereceğim. Hesabım böyle. Tavuk şeyi var. Böyle profilim, profilimi uydurayım. Profilim bu olsun. Savaş kartı seçelim. <laughs> Poison Brawl. Bu mu olsa, bu mu olsa, bu olsun. Okay. Böyle işte yani şey yaparsınız. Ekle, eklemek isterseniz tabi. Hilal ismi. Yıldız var arkadaşlar. Bu yıldızları nerede oluşturduğumu size göstereyim. Bir dakika. Buradan bir yazı yazma falan yok mu acaba?
Ne yapıyor bu hala orada? Yeni bir bölüme mi girdi bu? İzleyelim arkadaşlar. Birazcık beklerseniz. Yeni bir bölüme girdi.
Live strong as the mountains.
Ee, mesela şöyle göstereyim. Bu yıldızı nereden yapacağınızı biliyor musunuz? Onu göstereceğim. Bakın şimdi aynısını yapacağım. İlk başta şu soru işareti bir iki üçe basıyoruz. Şurada bir yıldız var. Ona basıp yana geçiyoruz. Sonra Hilal'i yazıyoruz. Sonra tekrar aynı şekilde aynı yıldızı tekrar yapıyoruz.
At least if you're not into demonic possession. Aggression filling and spilling into the Everybody's going mad.
Hilal.
Furiously sweet.
İşte böyle arkadaşlar. Yaparsınız yani. Ne? Bence yaparsınız. Takım kutu. Şimdi hazırız. Neyse oyuncu falan ara. Edgar geldi. Tamam. Bu arada bu Edgar'dan bende de var. Bir dakika. Aynısını seçersek oynayabiliyor muyuz? Bakın. Ya.
I am guided by the spirits.
I don't know. Bu kim lan? Ben böyle birini...
I am guided by the spirits.
Ya bak bilerekten yapıyor ha. Allah'ın gıcığı. Ben seçtim arkadaşlar. Gitti geldi. Benimkini yine seçti. Bunun, bunun karakterlerine bakmak istiyorsun. Savaşçılarına. Ha tamam. Onların da gereksiz bir şey varmış. Gerekli bir şey varsa onu kullansın diyeceğim. El Primo da bok gibi arkadaşlar. Çaktırmayın. <laughs> Aa, ruh toplamaca. Ya ben değiştirecektim yine. Neyse.
I am guided by the spirits.
Okey okey. Ben de sattılar arkadaşlar. Ligde dolaşıyorlar. Ben burada tek başıma savaşıyorum. Sanıyorum.
I am one
Ve üf.
I am guided by the spirits.
Ulan çok sinirlendim. Niye?
I am one with
Ben niye vuramadım bu arada?
Live strong as the mountains.
Ah. Tamam.
Hayır ya. Bu tur kaybettim. Arkadaşlar benim üzülmeme bak. Oğlum şeye bakın. Benden bir öncekine bakın. Şunu var ya böyle kafasına geçireceğim bir şey de neyse.
I am guided by the spirits.
Neyse arkadaşlar e, böyle akşam video atmamı istiyorsanız yorumlara gidebilirsiniz. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.